Ben Soner Özen, Kapaklı'da ikamet ediyorum. Yaklaşık bundan dokuz ile on ay öncesi organize sanayide tüm çoğu fabrikalara başvuruda bulundum. Ancak hiçbirinden bir sonuç alamadım. Yani işe çok ihtiyacım vardı. Kahvede oturduğumuz zaman belediyeden bahsedildi. Kapaklı Belediyesi'nin bunlara çare bulduğunu söylediler. Bütün işlerimi işlerimi bıraktım. Hemen gittim Kapaklı Belediyesi'ne. Hepsinden Allah razı olsun. Elinden geldiği kadar benimle ilgilendiler. Yapmış olduğum beceriler ya da yapabileceğim işlerden bahsettim. Onlar da beni iki gün sonrasına randevu verdi. Gittim, oturdum, konuştum. Bütün işlemlerimi hallettim, kağıtlarımı hallettim. üç ya da dört gün içerisinde hemen işe başladım. Kapaklı Belediyesi'nden tekrardan arandım. İşle alakalı nasıl çalışmaya başladınız mı, çalışıyorsunuz mu, İşiniz nasıl? Sağ olsunlar çok ilgilendiler. Yani bir aile yıkılmak üzereydi. Çünkü ne? Evde tek kişiydim, ben çalışıyordum. Eşim de hamileydi. Ve buraya başladım. Aşağı yukarı şu an sekiz aydan beri de çalışıyorum. İş yerimden de memnunum. Kapaklı Belediyesi'nden de memnunum. Ve benim yapabileceğim bir iş. Ben işime başladım. Başta Kapaklı Belediyesi olmak üzere başkanımızdan insanlara böyle bir ortam sağladığı için ben çok çok teşekkür ediyorum. Benim tavsiyem insanlara Kapaklı Belediyesi'ne başvurmaları.